Herkese merhaba arkadaşlar. Bunu da yap serisinde bugün grafitinin iç boyamasını altın simle kaplıyoruz. Oğlum bu ızdırap ya. Yani bak vallahi dönüp sana sıkacağım, komple kamerayı tutuyorum diye bir şey yapamıyorum ha. YouTube zor oğlum vallahi. Evet, şu an hızlıca deneyimlemek istiyorum. Bu arada bana gönderen birçok insan var. Tek kişi göndermedi. Instagram'da sürekli bunu gönderdiniz. Şuradaki video bizim örnek videomuz. Bunu bana gönderdiler. Abi bunu yap, bunu yap, bunu da yap, bunu da, bunu da falan diye. Okey dedim abi, deneyeceğim. Gittim dört kilo sim aldım. Bak hayatımda dört kilo sim almak aklımın ucundan geçmezdi. Simi dökmek için bir pet şişem var. Yapıştırıcıyla simi duvara tutturacağım. Normalde videoda cila kullanıyorlar. Sonra araştırdık, bayağı Eminönü'nü talan ettik. Oraya gittik, ona sorduk, bunu sorduk falan. Gittim ahşap yapıştırıcısı aldım. Aha da bu. İskelet yapıştırıcısı. İskelet yapıştır iskelet yapıştırıyormuş bu ölüleri. İskeletlerini yapıştırıyorlar. Okula götürüyorlar işte orada ders. Bu arada havamız birazcık bulutlu şansımızı. Aslında bulutlu olması güzel. Daha rahat görebilmem için. Biraz da yan tarafta yeni bir taşınma süreci var. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bunu da yap serisine devam etmesini istiyorsanız lütfen aklınızdaki fikirleri veya abi bunu da yaparsın ya da bunu da yapsana denesene falan tarzı şeyleri Instagram'dan bana gönderebilir veya yorumlara yazabilirsiniz. Ben hızlıca başlıyorum. Başlamadan önce de küçük bir şey daha söyleyeceğim. Graffiti videosu istediğinizin farkındayım. Ben de istiyorum. Fakat kendi duvarımda küçük bir aksilik var. Şu an orası tadilat aşamasında ve inşaat aşamasında olduğu için o duvara ulaşamıyorum. Birazcık daha süremiz var. O süreyi atlattıktan sonra rahat rahat içerikler üretmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Umarım yeni sahibiyle anlaşabilirsek. Bu arada buradan Tunç abiye çok teşekkür ederim. Turbo dedi ki git benim duvarda yap. Niye ağlıyorsun ya, yeter be. Zaten arayıp sormuyorsun sürekli dedi. Anca işin düşünce arıyorsun. İyi al git duvarını boya, videonu da çek dedi. Ona da buradan kocaman sevgiler. Seni seviyorum. Hadi videoya başlayalım. Şimdi ben bunun için bir litrelik kola şişesinin kapaklarını deldim. Düşünüyorum ki bu zaten ağzına kadar da olacağı için şu şekilde pompalamak daha mantıklı olacak. Bir de kolanın plastiği daha sert, su şişesi yaptım. Çok ince geldi. Eğer olmazsa bunu ters çevirip şuraya bir tane çizik atacağım. Dibindekilerini böyle kullanmayı deneyeceğim. Ama öncelikle kapakla test etmek istiyorum. Anlayayım, huni muni bir şey alsaydık keşke. Tanecikleri çok değerli şu an benim için. Bu elimdeki poşet yarım kilo. Bunu ben bir kilo bir kilo alacaktım ama bir kilo bir kilo satmıyorlardı aldığım yerde. Bir poşet yarım kilo.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya ben elimin ayarını. <laughs> Yes. Bayağı sim kaybı var bu arada. Oğlum bu ızdırap ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Basit bir şey değilmiş yalnız. Bak mesela buraya uhu gelmediği için tutmuyor. Mesela bak şu an hepsi yere düşüyor. Oraları tekrar yapacağız. Abi çok güzel görünüyor ya. Bayağı dipten sürmem gerekiyor ya. Şimdi duvar oluklu oluklu olduğu için uhu belli yerlere girmiyor. Sim de haliyle oraya tutunmuyor. O da bize biraz ızdırap oluyor. Daha buradayız. Daha böyle gideceğiz daha. Çok var, çok daha çok. Şu kadarını falan kullandım şu an. Boşlukları şu an hiç ellemeyelim. Biz harfleri tamamlayalım. Ondan sonra boşlukları kalan simle halledelim. Çünkü boşluk doldurdukça, yani şu kadarcık bir boşluk doldurmaya çalışırken bir parmaktan fazla simi de heba etmiş oluyoruz. O yüzden bence önce yapalım, sonra boşlukları dolduralım. Daha mantıklı olacak. Çok iyi. Şu an D harfine bu kadar gitti. Şuralardaki hataları temizleyince bu çok daha cüllop olacak. Üfleyince de çok fazla sim kaybı olmuyor. Çok stres yaptığım için muhtemelen başta birazcık sıkıntı yaşadık. Şu an çok daha rahatım ve U ve K'yi çok çok daha rahat yapacağım. Çünkü elimde daha tam üç kilo var. Burada yarım kilo var. Bence yetecek gibi duruyor.
Madem sonrasında temizlik yapacaksın. Kurumuyor. Zaten sen hızlı sıkıyorsun. Yapıştır abi U'nun tek sol bacağını.
Ee, şöyle sıkıntı yaşıyoruz o dediğinde. Aşağıya simler dökülüyor ya. Evet. O simler döküldüğü zaman uhunun tabanını kapatıyor. O yüzden de aşağı kadar çok...
Bunları tartışalım, bunları anlat ki.
Anlat. Tamam işte an, sor cevaplayayım. Sen bir izleyici olarak sor mantığını. Ben de sana cevaplayayım. Hem de boş yapmamış olurum. Ben olsam beni izlemem. Siz manyak mısınız diye.
Ben normalde videoyu müzik altı yapacaktım da ara ara çok keseceğim. Çünkü yani deneyimlerimi anlatmak istiyorum. İlk defa yaptığım bir şey. Şimdi gerçekten o gönderdiğiniz videodaki kolay ya bu falan diyordum. Harbi değilmiş ya. Tunçay dedi ki oğlum manyak mısın, git normal graffiti yaptı. Dedim abi çok istiyorlar yapayım dedim. Allah sabır versin kardeşim dedi. Abi beraber duvar yapalım artık yeter. <laughs> Bunu dedim de bana kızacak muhtemelen. Sanki arıyorsun da soruyorsun da diyecek. Neyse ben konuyu kapatayım. Hala bir kilodayız bu arada. Bak K'nin ilk bacağına geldik. Şu kadar kaldı. Çok iyi. Ya beni lafa tutup durma Zeynep. Dur gözünü seveyim bak. Sonra diyor ki abi videoda çok boş yapıyorsun. Hani hayır, bütün ihale bana kalıyor gerçekten.
Arkada boş yaptırana. Arkada boş yaptırana bak diyeceksin sen de. Ağzını armut mu topluyor?
Zeynep bak vallahi dönüp sana sıkacağım. Komple kamera tutuyorsun diye bir şey yapamıyorum ha. Ne darladın be çocuk.
Şimdi boşları ben yaptırıyorum.
Konuşmadan da sevmiyorum ki kardeşim. Ne yapayım bunu konuşmadan çekip size konu ne, ne zevki kaldı. Ya artık git be kadın, bırak da videomu çekeyim.
Bıyıklarından öpebilir.
Allah Allah. Aa taşınmışlar lan, arkamı döndüm kimse yok. <laughs> Yarım saattir taşınıyorlar, bu ne ya? Neyse.
Evet, bir graffiti videosunda sonuna geldik. Bu içeriği bana sunduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. Çünkü burada en büyük aslında adımı atan sizsiniz. Ben de acaba yapabilecek miyiz deneyelim bakalım dedim. Güzel mor renkli ve altın rengini harmanladım ve ortaya böyle bir şey çıktı. Hiçbir şekilde second'a falan gerek yok zaten. Gerek. Hiçbir şekilde second'a falan gerek. Hiçbir şekilde second... Hiçbir şekilde second... Hiçbir şekilde... Hiçbir şekilde second veya background'a kesinlikle gerek yok. Çünkü zaten amacımız içindeki altın simi ortaya çıkarmak.
Kayıtta değilmişim.
Harbi mi?
Kayıttayım.
Okey. Evet, bir graffiti videosundan son.
<laughs> Sikemlendin. <laughs>
Yani bir sikemlerim şimdi burada, ağzını yırtarım seni. Çok teşekkür ederim her şey için. Kanala içerik üretmeye devam. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.